Vallahi Janset, ben içkine yüzük atacaktım ama sünger gibi içiyorsun maşallah. Yüzüğü de içersin diye atmadım ha. Neyse. Janset, benimle evlenir misin?
Ay Cevahir. Ay bu çok güzel. Çok pahalıya benziyor.
Yok canım, ne pahalısı, bir araba parası. Benimle evlenir misin?
Evet Cevahir, evet.
Çok mutluyum. Yeni hücreler üretiyor vücudum mutluluktan, hissedebiliyorum.
Cevahir, hadi gel hemen benim evime taşın. Koskoca ev, hem çocuğun da rahat eder.
Hayır. Ben çocuğumu yatılı anaokuluna vereceğim. Sende de kalamam. İç güveysilik bu. Ben ev bakıyorum. Ama kiralar çok yüksek. Anasının nikahı.
Ne kirası?
<laughs> Ya tabii ki satın alacağım canım. Yani ama ben kiradan girerim pazarlığa. Mesela kurbanda sığır alırken de böyleyim ben. Kiralama yöntemiyle girer, koca bir sürü elde ederim.
Cevahir canım, kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Gel mantıklı olalım. Hadi gel taşın evime.
Tamam. Sen kazandın. Kabul ediyorum. Sana yerleşeceğim. Ama tek bir şartım var. İtiraz istemiyorum. Eşyalar benden.
Ay yok canım, ne gerek var?
Lütfen. Janset lütfen. İtiraz istemiyorum bak. Eşyalar benden.
Peki tamam. Bütün beyaz eşyalar sende.
Hepsi mi? Senin evde beyaz eşya yok mu? Elde mi yıkıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Canım tabii ki var. Ama sen almazsan sonra dönüp dolaşıp gurur yaparsın gibime geliyor. Hem zaten üst modellerini alacaktım. Bütün beyaz eşyaları sen alırsın, olur biter.
Tamam. Tamam, hepsini ben alıyorum. Hemen evlenelim o zaman ama ha. Bak, nişanlılık da yaşamayalım. Alıngan olunuyor nişanlılıkta. Misal yere kağıt atıyorsun, nişan attı sanılıyor. Ulvi ben nasıl bir Kayseriliyim ya? Kadın iki lokmanın arasında bana beyaz eşyaları nasıl da kitledi yala hemen.
Alma ortağım, alma ya. Allah Allah. Bak ben Seval'le evlendiğimde var ya hacı, hiçbir şeyim yoktu. Hala da hiçbir şeyim yok. <laughs> Evlilik beni bozmadı yani.
Ulvi, senin evliliğin benim evliliğime örnek olamaz. Senin evliliğin anca ezilmiş halklara örnek olur. Kerpiç.
Yok oğlum, anamgilin evindeki beyaz eşyaları götürsem olmaz. Çok eskiler çünkü. Anam buzdolabında kurutuyor çamaşırları lan. Yok. Bu evlilik yatarca.
Nerede yatarca? Kokarca. Anlat bakayım Bilal abine ne oldu?
Ya Bilal, bu Cevo var ya naz yapıyor aga ya. Janset karısı buna demiş ki, beyaz eşya senden ev benden demiş.
Ulvi seni sıfıra açarım bak. Lan niye özelimi söylüyorsun Memeli Bilal'e?
<laughs> Tamam, tamam, tamam ucuzluk, tamam. Tamam, sakin. Şimdi senin bütün beyaz eşyalarını ben karşılayacağım. Sen de benim en büyük ihtiyacımı karşılayacaksın.
Neymiş o?
Benim en büyük ihtiyacım sensizlik. Seni istemiyorum oğlum burada. Bu mahallede, bu muhitte. Buradan gideceksin.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Ben de en büyük ihtiyacım deyince var ya. <laughs> Senden böyle kılıç koparacak sandım hacı.
Tövbe bismillah oğlum Ulvi bak senin dış basıncını arttırırım ha. Sus! Tamam koyu küskü. Ver beyazı yok olayım. Anlaştık. Yürü.
Hayırlı günler tohumluk. Hayırlı günler Lala oğlum. Tutun şunları. Açın suyu, ıslatın odunu.
Dikkat et oğlum, dikkat!
De yani ya ben anlamadım ki baba, yani biz niye ıslattık bu odunu? Bu odun yeşermez, bu odun.
Ha, sen de yeşermen tohumluk. Bak bugün depoda sayım yaptım. Bir ev dolusu noksan çıktı.
Babacığım, şimdi Cevahir artık evlenip bu mahalleden gidecek. Yani onun için ona verdim o eşyaları. O popüler artığı bu mahalleden gidince mahalledeki tek popüler ben olacağım. Böylelikle daha kolay tavlayabileceğim Zeynep'i.
Bak ben sineye değil, bak sizi sıra dayana çekeceğim. Tohumlarını patlatacağım gökyüzüne. Ha lan eşeğoğlu gebeşe, hadi evlenmezse hibe mi edeceğiz malları ona?
Malları, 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 zeytin dalları, zeytin... Bir bakayım bu ne dalı ya, bir saniye daha. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan, lan sen gel oğlum. Gel lan buraya. Lan mısın? Göreceksin. Yakalarsam var ya.
Efendim?
Kudusi, seni oğlan benim dükkanımda bir ev dolusu mal hüpletti.
Ne diyorsun Ekber?
Kudusi kardeşim, bak benim zararımı tazmin etmezsen seni mahalleye rezil ederim.
Ekber tamam bağırma. Oğlumuzun suçuysa öderiz.